Y G Entertainment'ın kurucusu Yang Hyun Suk, yirmi bir Temmuz gece yarısı yaptığı bir duyuruyla iki bin yirmi beş yılında şirket sanatçıları için benzeri görülmemiş planların ipuçlarını verdi ve dünya çapındaki hayranlar arasında heyecan yarattı. Belirli detaylar henüz açıklanmasa da Yang Hyun Suk, Y G için çok sayıda sanatçının aynı anda faaliyet göstereceği yoğun bir yıl olacağını belirtti. AKMU yeni albümü üzerinde çalışırken Song Mino ve Kang Seung-yoon Aralık ayı sonunda askerlik hizmetlerini tamamlayarak Winner'ın tam grup olarak geri dönüşünün önünü açacaklar. Treasure'da iki bin yirmi beş yılında bir dünya turuna çıkmaya hazırlanıyor ve enerjik performanslarını dünya çapındaki hayranlarına sunmayı vaat ediyor. Ancak en heyecan verici açıklama Y G'nin efsanevi kız grubu iki N E bir ile ilgiliydi. Yang Hyun Suk ile anlaşmaya varan iki N E bir, Kasım iki bin on altıdaki dağılmalarından bu yana ilk kez yeniden bir araya gelecek. Yang Hyun Suk, iki N E biri gururla Y G'nin ilk başarılı kız grubu olarak nitelendirdi. iki N E bir, on beşinci yıl dönümleri için bu Ekim ayında Seul'de başlayacak ve ardından Osaka ve Tokyo, Japonya'da konserler verecekleri küresel bir turneye çıkacaklar. iki bin yirmi beş Dünya Turu için ek duraklar daha sonra açıklanacak. Bu arada Y G'nin başarılı Asya Hayran Buluşması turu See You There'den yeni çıkan çaylak grubu BABYMONSTER da iki bin yirmi beşte küresel varlığını güçlendirmeyi hedefleyen bir dünya turuna çıkacak. Baby Monster'ın önümüzdeki yıl Coachella sahnesinde yer alması bekleniyor. Grup ilk tam uzunluktaki albümlerini Eylül veya Ekim iki bin yirmi dörtte yayınlamayı planlıyor. Y G ayrıca yakında yeni BABYMONSTER adlı yeni bir kız grubu çıkaracaklarını da doğruladı. Y G, Blackpink'in iki bin yirmi beş yılında merakla beklenen geri dönüşünü de doğrulayarak Blink'leri heyecanlandırdı. Üstelik Blackpink'in hemen ardından bir dünya turuna çıkacağı da doğrulandı. Bu, Blackpink'in bu sefer tam uzunlukta bir albümle geri dönüş yapacağının bir göstergesi. Üyeler şu anda bireysel programlarıyla meşgul olduklarından iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde Y G sonrası solo albümlerinin yayınlanmasının ardından yeni müzikler üzerinde çalışmaya başlayacaklar. Hayranlar bu tarihi haber karşısında çok heyecanlı ve bazıları tüm Y G sanatçılarının yer aldığı mega bir dünya turu hayal ediyor. Ancak birden fazla sanatçıyı aynı anda yönetmek Y G için önemli bir zorluk oluşturabilir. Bu duyuru aynı zamanda hisse senedi fiyatlarındaki düşüşün ve iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğindeki rekor düzeydeki düşük kazancın ardından yatırımcılara güven vermek için stratejik bir adım olabilir. Nitekim Y G Entertainment hisseleri duyurunun ardından yüzde dördün üzerinde değer kazandı. Hayranlar son zamanlarda Baby Monster'ın aktif tanıtımıyla birlikte Y G'nin fikrini değiştirdiğini ve iki N E bir ve Blackpink'e daha iyi davranacağını umuyor. Y G'nin iki bin yirmi beş için yaptığı iddialı planlara yönelik beklentiler artmaya devam ediyor ve çığır açan performanslar ve unutulmaz anlarla dolu bir yıl vaat ediyor. Bu arada Jennie yirmi iki Temmuz sabahı erken saatlerde Los Angeles'taki programını tamamladıktan sonra Incheon Uluslararası Havaalanı'na güvenli bir şekilde iniş yaptı. Adidas eşofman üstü ve altı, Moski güneş gözlüğü, Rolling Stone logolu baba şapkası ve Fox Copy Express'in Black Shell loaferlarıyla Blackpink'in ana rapçisi sevimli görünüyordu. Bu kapalı mekanda elektronik sigara tartışmalarından sonra ilk kez halkın karşısına çıkışıydı ve Jennie enerjik, mutlu, kaygısız ve sağlıklı görünüyordu.
Jennie ortaya çıkar çıkmaz hayranlarıyla sohbet etmek için kulaklığını çıkardı, şakacı bir şekilde etkileşim kurdu, hatta destekçileriyle doğrudan etkileşime girmek için yöneticisini bir kenara itti. Jennie, Blackpink'in sekiz Ağustos'taki sekizinci yıl dönümü hayran imza etkinliğine katılacak seksen sekiz şanslı Blink arasında yer almaya hevesli olan hayranların moralini yükseltmek için sevimli bir şekilde Kamehameha dalgasını taklit etti. Onun sevimli kişiliği gerçekten de bu dünyadan değil. Öte yandan Lisa, Koh Samui'de The White Lotus'un çekimlerini tamamladıktan sonra H B O'nun hit dizisinin son sahnelerini çekmek için Bangkok'a döndü. yirmi bir Temmuz'da Bangkok'taki Rosniom restoranında arkadaşlarıyla yemek yerken görüldü. Hayranlar her iki idolün de gelişimini ve eğlencesini görmekten heyecan duyuyor ve gelecek projelerini ve görünümlerini sabırsızlıkla bekliyorlar.